Şimdi tahlil sonuçları nerede derse kendimi kaybetmişim, muayenehanede unuttum diyeceğim. İyi de şimdi bu kadın kan alınan yere kadar bakar.
Welcome Mahir. What the hell?
Nermin, bana yakın durma.
Why?
Nermin. Ne olur sakin ol. <coughs> Sana bir şey söylemem lazım.
Ay, korkutuyorsun beni Mahir. Niye taktın o şeyi?
Doktor tak dedi. Gel şöyle otur. Şöyle otur ama bana çok yakın durma.
Ay, korkutuyorsun beni Maho.
Çok, tamam mı?
Ne dedi ki sana doktor?
Ben de doktor, ben de çok tehlikeli bir Afrika virüsü tespit etti Nermin'im. <coughs> Hippocontela fantacomilus.
Ne?
Ha, virüsün adı. Domuz gribi gibi bir şeymiş. <laughs> Allah senden razı olsun. Tam zamanında gitmişim.
Tam zamanında ne demek Maho?
Hemen tedaviye başlamak gerekiyormuş aşkım. Önce 2 gün ilaç yüklemesi yapılacak, sonra evde 4 gün karantina, kimseyle temas etmemem gerekiyormuş.
İnanamıyorum. Şimdi nereden çıktı ki bu iş Mahir?
Ne? İnanmıyor musun? İyi o zaman. Al, al ara hadi doktoru. Ben burada canımla boğuşurken sen ara doktoru, konuş bakalım hadi.
Tamam bir şey demedim Maho.
Dedin dedin ara. Ara, benim nasıl ölümcül bir hastalıkla boğuşmak zorunda olduğumu bir de Ümit Hoca'dan duy.
Ölümcül mü?
Evet, evet. <laughs> Ya Allah'tan erken teşhis Nermin, az kalsın güvercin taklaya geliyormuşuz ya. Mortingenstrasse. <coughs> Öksürüyordu. <coughs> Silifke'ye varamadan gitti diye anlatacaktın eşi dostu. <laughs> Ama ben kararlıyım Nermin'im. <coughs> Kefeni yırtacağım.
Mahir,
Nermin, Nermin, Nermin. Biraz abarttık mı ne? Ama inandı ha, inanmasa bayılmazdı. Ah canım Nermin, Nermin.
Ölemezsin Mahir.
Allah!
Beni bırakıp gidemezsin.
İyi olacağım merak etme.
Hayır, elledin mi sen bana?
Hayır hayatım.